Ulusal banka tanımak zorluk belirli bir derecesi varlığıyla nakit dolar son gün, ancak, iddia, durum kontrol altında. Şimdiye kadar orada araya girmek için herhangi bir kısıtlama pazarında. N B U düşünmediğini giriş için herhangi bir kısıtlama, dedi Başkan Yardımcısı N B U Oleg sırasında, uzaktan toplantısında, sözlerine, böyle bir adım, bir olumsuz etkisi olacaktır. Yılın başından bu yana N B U harcadı grivnası desteklemek için yaklaşık bir milyar dolar. Ama sadece geçen hafta nüfus, gerekse de üç yüz milyon dolar, yurt dışı yerleşiklerin, sekiz milyon dolar toplam para talebi aştı iki milyar dolar. Büyük kısmı para aldı Ukraynalı bir şirket satın aldı. Bu para birimi için ödeme ithalat sözleşmeleri için, hem de ödemeler için borç, dedi Oleg. Şimdi temsilcilerine göre, Merkez Bankası tüm döviz satın almak için başvuru karşılanmaktadır. Ne kadar açığı nakit dolar, burada iddia ettiği gibi, N B U, sorunları ile kısıtlamalar son gün yayılması ile ilgili koronavirüs. N B U bekliyoruz durumun iyileştirilmesi ile yakında alternatif yollar teslim, uçuşlar yakında olacak ve bu izin talebi karşılamak için nakit dolar. Tek şey, konuştuğumuz gibi sınırlandırma imkanı, banka, şu B. Bu korumak için sağlık, dedi birinci Başkan Yardımcısı N B U Katerin.